Neden bu başlık? Çünkü şimdiye kadar verdiğim tüm seminerlerde konu ne olursa olsun, ister liderlik, yönetim, strateji, inovasyon, çatışma, iletişim, satış, müşteri ilişkileri, ne olursa olsun bana uzatılan istek listesinde başı çeken sorular şunlar olurdu. Hocam, zor insanlarla nasıl baş ederim? Zor durumlarla nasıl baş ederim? Şimdi ben de bu eğitimi üretirken dedim ki bunları gözeteyim ve tüm anlatmak istediklerimi bu başlık altında toplayayım. Peki kırmızı patenlerim nedir? Kırmızı patenlerim benim şu anda yazım aşamasında olan kitabımın adı. Ne anlama geliyor? Kırmızı patenlerim benim çocukluğumda en sevdiğim oyuncağım. Çocukluğumu temsil ediyor. Değerlerimi, üstlendiğim görevi, çocukluk arkadaşlarımla hiç durmadan bembeyaz yollarda hiç durmadan kaydığımız günleri, paylaştığımız günleri temsil ediyor. Yani yoluma çıkan yoldaşlarımı, zor durumları da temsil ediyor. Aslında pek bir şey değişmedi. O zaman da hiç durmadan hareket etmeyi, öğrenmeyi, öğrendiğim şeyleri öğretmeyi, yani paylaşmayı çok severdim. Şimdi de öyle. Yani kırmızı patenlerim de benim değerlerimi anlatıyor. Şimdiye kadar Malatya'da başlamış olan yolculuğumda bugünlere kadar üstlendiğim görevler, değerlerle geldim. Ve bundan sonra bu yolun nereye doğru çıkmasını istiyorum, nereye varmak istiyorum? Kaf Dağı'na doğru. Yedi vadiyi aşacağımız Kaf Dağı'nı saran gökkuşağına doğru. Eğer sen de benimle birlikte bu yolda yol almaya varım diyorsan, hadi gel hep birlikte, hep birlik içinde umutlarımızla yola devam edelim.